Değerli dostlar, K H K ile ihraç edilen dostlarımıza sahip çıkmak adına rutin hale gelmiş gibi görünen, ayrıca bir karşılığı ya da yaptırımı yokmuş gibi görünen basın açıklamalarımızı yapmamızın bir nedeni de hak yemenin onursuz olduğunu bildiğimiz kadar hak yedirmenin de onursuz olduğunu bilmemizdir. Bir kez daha tekrar ediyoruz. KESK'li ihraçlar onurumuzdur. Amacımızın dönemin sosyal hafızasını tutmak, insanlara K H K hukuksuzluğunu duyurarak bu ülkede K H K hukuksuzluğunun son bulmasına katkı sağlamak olduğunu bir kez daha tekrar etmek isteriz. Haksızlık, hukuksuzluk ve adaletsizlik üzerine kurulu yönetimlerini devam ettirmeye yönelik uygulamalarla ayakta durmaya çalışan iktidar, emekçilerin, sendikaların, meslek örgüt ve odalarının, demokratik kitle örgütlerinin üzerindeki baskılarını her geçen gün artırmaya devam ederken OHAL hukuksuzluğunu da o, e, olağan hale getirmeye çalışmaktadır. İktidar bizleri aydınlıktan, demokrasiden, emekten, adaletten, hak ve özgürlüklerden vazgeçirip kendilerine dokunmayan, eleştirmeyen, sorgulamayan bir toplum yaratmayı amaçlamaktadır. bin yedi yüz altmış yedi vakıf, dernek, sendika, yüz dokuz yurt, dokuz yüz otuz dört özel okul, on beş üniversite, kırk dokuz sağlık kuruluşu, yüz on altı basın yayın kuruluşu kapatılıp yüz seksen bir bin beş yüz kişinin pasaportuna el konularak anayasal hak olan seyahat özgürlüğü engellendi. İncelenmesi devam eden dosya sayısını bin dört yüz yedi olarak açıklamış. Başvuruların aşağı yukarı yüzde doksan dokuzu karara bağlanmıştır. Karara bağlanan ve kabul kararı verilen dosyaların yüzde altmış sekizi kapatılan kuruluşlarla ilgilidir. bin dört yüz yedisini hala incelemediği gibi karara bağlanmayan bin dört yüz yedi başvurunun hali hazırda bine yakını KESK üyesi olması da ayrıca çok manidardır. İstatistiksel bilgileri kamuoyuyla paylaşmamızın temel nedeni rakamsal veriler vermekten ziyade her bir dosyanın ayrı bir hayati önem taşıması ve kişisel ekmek kavgası içermesi gerçekliğidir. Faşizme karşı demokrasiyi, <clears throat> savaşa karşı barışı, gericiliğe karşı laikliği, ırkçılığa karşı emeğin ve emeğin birliği ve halkların kardeşliğini savunmaya dilimizin döndüğü, gücümüzün yettiği kadar devam edeceğiz. Ve son olarak bir kez daha haykırıyoruz. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.